Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Başlıktan da gördüğünüz üzere bugün güncel olarak evlenmek isteyen birisinin evlilik için ne kadar para döktüğünden bahsedeceğim. Büyük ihtimalle videolarımı benim gibi 20'li 30'lu yaşlı insanlar izliyor. Yani şu anlık 5-10 kişi izliyor ama neyse. Yani sonuç olarak evlilik çağlarında kişiler videolarımı izliyor diyebiliriz. Birçoğumuzun aklında evlilik planları muhakkak vardır. Ama artık birçok kişi evlilik meselesine gerçekten uzak kalmaya başladı. Konusu açılınca bile insanlar artık kaçmaya başladı. Birkaç saat önce gördüğüm bir haberde evlenmenin maliyetinin en az 400.000 TL olduğunu okudum. Ya arkadaşlar 400.000 TL nedir Allah aşkına ya? Bu kişiler evleniyor, bir yuva kurmaya çalışıyor. Ki bu evlenen insanlar senelerce çalışmış insanlar değil. Dediğim gibi 20 ile 30'lu yaş skalasında insanlar. Asgari ücrete 11.000 desek zaten bu adam yılda hiç harcamasa yani kaba bir hesapla 132.000 TL falan kazanıyor. Bunun yarısını bile kenara atsa yine kaba bir hesapla ortalama 6 yıl para biriktirmesi lazım. Bakın bu arada buradaki 400.000 TL diyor ya, gerçekten ona inanmayın. Emin olun bakın şu an minimum maliyeti daha fazla. Hatta en büyük örneğine ben bizzat gözümle şahit oluyorum. Yakın bir tanıdığım şu an evlilik sürecinde ve 3 ay sonra nikahları var. Kendisi asgariden biraz yüksek alıyor ve bana dediği tek şey şu: aldığım maaş 2 gün sonra bitiyor. Düşünebiliyor musunuz ya, bu adam evlenmek istiyor ve önünde sürekli maddi bir engel var ve bir türlü aşamıyor. Gerçekten çok kötü bir durum. He bir de 400.000 TL diyor ya. Arkadaşlar en ucuz düğün salonları zaten 80 binden başlıyor. Çok pahalı diyorsun, belediyenin salonlarını tutayım diyorsun. Ondan da memnun kalmıyorsun. Neden memnun kalmadığını hemen söyleyeyim. Yani gidiyorsun her yerde belediyenin afişleri, isimleri yazıyor. İnsanların böyle gözüne gözüne sokuyorlar. Yani bir kere evleniliyor, sonuçta güzel olsun istiyorsun. Ayrıca dediğim 80.000 TL sadece bir düğün salonunu tutmak. Yani basit bir düğün salonu 80.000 TL. Bunun kına yeri tutması var, fotoğrafçısı var, organizasyon ekibi var. Yani bunların hepsi sırf zaten ben evleniyorum dediğin zaman bile arada bir 10.000 lira fark oynuyor. Hani normal bir yerde gidip fotoğraf çektirmek ayrı ama evleniyorsan tamam, o zaman artık 5.000 değil, o artık 10.000 TL. Zaten dediğim gibi fotoğraf ve organizasyon ekibi 20.000 TL'yi falan buluyor. Bir de kızlar için saç makyaj falan muhabbeti var. Zaten onlar da ben evleniyorum dediğin zaman onlar da 10.000 TL. Yani sırf bir kınanın maliyeti 50-60 bin lirayı buluyor arkadaşlar. Bakın şaka yapmıyorum ve bu minimum miktar. Tahmin ettiğiniz gibi bunun çeyizi var, beyaz eşyası var, mutfak eşyaları var. Zaten en büyük dertler o. Yani en büyük dertler dediğim küçük eşyalar. Onları hem toplamak zor hem araştırmak zor. Yani kısacası şu an bu devirde evlenmek gerçekten zor. Bir de bazı arkadaşlardan duyuyorum işte ben şu kadar para harcadım, bu şekilde evlendim, eşime zorluk çıkarmadım. Evlenmek isteyen evlilik sürecini kolaylaştırabilir. Tamam arkadaşlar bakın siz böyle yapmışsınız. Ama bazı insanlar gerçekten elinde olan miktarı dilediğince kullanmak ve istediği gibi bir evlilik yapmak istiyor. Şimdi parası olan bir insan neden bir şeylere para harcayıp bir evlilik yapmasın? Bu onun hakkı. Aynı zamanda orta seviyede olan ama parasını harcamak isteyen insanlar da elinde olan miktarı kullanabilir. Burada bence en önemli konu elindekinin fazlasını harcamamak. Yani evlendikten sonraki süreçte bir borç yüküne Borç batağına girmemek. Yani durum el verdiğince bir evlilik yapmak. Ve emin olun bunun maliyeti en az 400.000 TL falan değil. Bakın videonun başında bahsettiğim o arkadaşım şu an İstanbul'da ev aramaya çalışıyor. Kiraları en uygunu 10.000 TL ama içine girip yaşamak istemezsin. Yani o derece. Güzel bir eve çıkmak istersen de 15.000'den başlıyor kiralar. Bu adamın zaten aldığı maaş belli. Yani kısacası kiraya geçtiği zaman kazandığı maaşın hepsini kiraya verecek. Biliyorum evlenmek güzel bir şey. Bir insanla, sevdiğin birisiyle hayatını birleştirmek muazzam bir şey. Ama keşke evlilik süreci de sıkıntısız ve muazzam bir şekilde geçseydi. Ama her insan için böyle olmuyor. Yani bu nişan atma, evlilik sürecinde ayrılma olayları neden oluyor zannediyorsunuz? Bakın iddiaya varım %50'si 60'ı maddi sıkıntılardan dolayı birbirlerine giriyorlar ve sonucu hüsran oluyor. Umarım ülkemizde maddi anlamda bir şeyler yoluna gider. Alım gücümüz artar ve istediğimiz şekilde evlilikler yaparız. Bugün benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bu arada kanalı fark ettiyseniz yeni açtım ve desteğinize ihtiyacım var. Bu yüzden kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.